Bir diğer mucizesi İsra ve Miraç. İsra ve Miraç hadisesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke döneminde bir gece Kabe'de bulunduğu bir sırada Melek Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklere, hududunun bilinemeyeceği yüceliklere ve alemlere götürülüp orada akıllara durgunluk veren muhteşem hadiselere şahit olduktan sonra tekrar Mekke'ye getirilmesi hadisesidir. İsra ve Miraç. Fiziki ve ruhi şart ve yetenekleri belli olan bir insanın bir gece içerisinde bu kadar uzak yerlere ruhen ve bedenen götürülüp getirilmesi nasıl olabilir diye sormanın bir anlamı yoktur. Mucizeyi anlattık. Çünkü bu olay bir mucizedir. Bütün imkan ve şartları yaratan Allah Teala elbette ki istediğinde her türlü değişikliği yapıp bütün imkanları sunabilir. Allah'a inanan bir insan İsra ve Miraç'a ve benzeri mucizelere de inanır. İşte Peygamberimizin hayatında böyle bir hadise yaşanmıştır. Bu da ona verilen mucizelerden bir tanesidir. Olayı Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Olayı bizzat yaşayan Peygamberimiz anlatıyor ve bu büyük mucize insanlık tarihindeki yerini alıyor. İsra ve Miraç mucizesi.